Başla.
Ay bugün hava ne güzel. Keşke benimle oynayan bir arkadaşım olsa ya. Çok sıkılıyorum. Çünkü denizde bir tek balıklar var. Ve balıklar da benimle arkadaş olmak istemiyor. Ay bugün hava ne güzel ya. Acaba birazcık denize mi girsem? Aa, şurada bir deniz var. Hemen oraya gidelim. Şap şap. Ay deniz çok soğuk ama olsun. Ben soğuğa alışığım. Blup blup. Ay orada birisi var. Aslan. Acaba yanına gidip onunla arkadaş olabilir miyim? Ama benden korkarsa ya. Neyse bir şansımızı deneyelim. Merhaba. Aa sen kimsin? Merak etme, ben dostum. Sen dost musun? Ama bir köpek balığı nasıl inanabilirim ki? Neyse. Bir de şansımızı deneyelim. Merhaba. Benim adım Aslan Luli. Senin adın nedir? Aa, çok şansla denk geldik. Benim adım da köpek balığı Luli. Aa, memnun oldum. Ama ben seni bir yerden tanıyor gibiyim. Dur bakalım bir düşünelim. Hayır. Seni hatırlamıyorum ama böyle birisini gördüm hatırlıyorum. Ben de bir düşüneyim. Yok, ben de hatırlayamadım. Neyse. Ya, yüzelim mi? Tamam yüzelim. Ben yüzmeyi biliyorum. Tamam hadi gel bakalım. Ay çok güzel burası. Hadi gel. Seni evime götüreyim. Tamam. Hadi dalalım. 1, 2, 3. Lup. Bak burası benim evim. Ben deniz altında pek nefesimi tutamıyorum ya. Hani ben aslanım çünkü. Evet doğru. Hava çok güzel ama. Evet. Denizde resmen yatabiliyorum. Evet. Köpek balıkları daha çok yatabiliyor aslında. Ama bir oyun mu oynasak? Çok sıkıldım. Olur. Hadi bir oyun oynayalım. Ne oynasak? Top var benim elimde. Topla birlikte oynayabiliriz. Peki. Hop bir top. Ha? Ama benim dişlerim var, ellerim yok ki. Her bir topla attığımda hep benim dişimde patlar o toplar. Evet. Bak patladı bile. O zaman ne oynayacağız biz seninle? Ben de bilmiyorum valla. Bence suyun altında dalıp birazcık balıkları keşfedelim. Evet, tamam olur. Ay buralar ne güzel.
Suyun altında yani nedir? Ben suyun altında konuşabiliyorum. Ama daha demin bana blup blup diye seslendi. Yok ya, sana şaka yaptım. <laughs> Ama ben biraz acıktım. Evet ben de. Hadi ya karaya çıkalım. Şimdi yemek olarak ben gidip balık avlayayım. Sen de sığ kısımlarda yüz. Tamam olur. Blup, blup. Ay resmen bir köpek balığıyla arkadaş oldum. Yani inanamıyorum köpek balığıyla bir arkadaş olduğuma. Neden arkadaş olmak bir köpek balığı bir delilik ya. Ben yani nasıl bir köpek balığı ya? Belki de ileride bana çok kötü davranacak. Sizce de öyle değil mi? Dur bakalım. Bir bakalım ne olacak. Eğer bana kötü davranırsa o zaman arkadaşlığı bırakırım. Bak bir sürü balık getirdim. Aa teşekkür ederim. Alayım bunu. Al sen de. Bana vermene gerek yok. Ben zaten sürekli suyun altında yiyorum. Ha. Peki ya senin evinde canlı falan var mı? Yani pek canlı yok ama yani bir tane ıstakozum var. Istakoz mu? Istakoz da çok güzel oluyor. Size ıstakoz var mı arkadaşlar? Evet biliyorum biliyorum. Tabii ki sizde ıstakoz olmaz. Çünkü siz denizde yaşamıyorsunuz sonuçta. Bir tek su hayvanları denizde yaşıyor değil mi? Evet yani bizler bazen deniz salyangozları bile yiyoruz. Ne? Onlar iğrenç tatları yok mu onların? Vallahi yani biz deniz hayvanı olduğumuz için pek bir iğrençlik hissetmiyoruz. Peki arkadaşlar sizin en beğendiğiniz yani en merak ettiğiniz soru hangisi? Mesela benim en merak ettiğim soru, siz suyun altında hiç kusuyor musunuz? Yani duruma bağlı. Eğer bir şey sevmediğimizde öyle olursak o zaman kusuyoruz tabii ki de. Peki ben bir tane telefonda bir tane bilgi okudum. Ne? Köpek balıkları sürekli hareket etmek zorundaymış. Evet. Niye? Çünkü eğer biz hareket etmezsek ölürüz. Ölmek de istemiyoruz. Yani sürekli bak ama nasıl uyuyorsunuz? Yani ben de bile onu bilmiyorum. Çünkü uyuduğumda hiçbir şey fark etmiyorum. Peki ya sizin beyniniz ne kadar büyük? Yani benim kafam kadar büyük. <gasps> Demek ki siz çok akıllısınız. Evet akıllı hayvanlarız. Ama bizim boyun kaslarımız olmadığı için böyle eğilemiyoruz. Tabii ki de olmayacak. Ay yalnız benim eve gitmem lazım. Annem beni bekliyor. Tamam olur. O zaman seyircilere bir. Arkadaşlar videomuz burada sona ermiştir. Videoya like atıp abone olmayı unutmayınız. Bay bay. Bay bay. Sizleri çok seviyorum.
Bay bay.